Hi everyone, welcome to my channel. Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte şu anki etkinliğimiz dışarıdaki köpeklerimizi, kedilerimize su kabı oluşturmak. Maliyeti en düşük ve evdeki olan şeylerle birlikte oluşturabileceğimiz su kaplarını sizlerle birlikte yapacağız. Ben su şişelerinin altlarını çok uygun gördüm. Hem onların rahatlıkla su içebilmesi hem de yanınızda taşıyıp her yerde kullanabileceğiniz olan ürünler bunlar. Ve bu ürünleri arkadaşlar keserek, aynen şu şekildeki gibi keserek dışarıda kapı önlerine, park yanlarına, çöp konteyner yanlarına koyabilirsiniz. Bunları keserken tabii ki bıçakla kestikten sonra makasla da üstünden bir güzel geçiyoruz. Çünkü birazcık daha sivri ve keskin olabiliyorlar. Özellikle çok yüksek olmamasına dikkat edelim ki hayvanlara boğazlarına veya da onlara takılmasın. Şimdi hazırsanız hep beraber onlara su kabı hazırlayalım.
Ve sonuç. Bir sürü su kabımız oldu arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.